Merhaba değerli arkadaşlarım. Bu dersimde Ohm Kanunu simülasyonu gerçekleştireceğim. Simülasyonu LTspice programı ile yapacağım. Şimdi bu programı ben daha önce anlatmıştım. Bu elektronik devre simülasyon programı. Ee, program videosunu, yani nasıl kullandığını, nasıl yüklendiğini açıklama kısmına e, linkini koyacağım ve kartlar kısmına da eklerim büyük ihtimalle. Sağ üst köşede kartlar kısmına tıklarsanız orada da bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar önce bir referans soruyla simülasyonu gerçekleştirmek istiyorum. Sorumuzda direnç devresi için voltajımız on volt, direncimiz yüz ohm. V'nin bir ile on volt aralığında I akım değerini hesaplamaya çalışacağız. Yani V değerim on volt dedim ve bir volt iken bir voltta I akımı kaç amper? iki voltta I akımı kaç amper? Bu şekilde on voltta I akımının kaç amper olacağını bulacağız. Bunu tabi simülasyon programı ile gerçekleştireceğiz. Normalde V eşittir I eşittir neydi arkadaşlar? V bölü R idi. Yani V'nin bir voltu için I akımın bir bölü yüzden sıfır nokta sıfır bir amper yapar. Yine V'nin iki volt olduğu durumda V bölü R'den iki bölü yüzden kaç yapar arkadaşlar? sıfır nokta sıfır iki amper yapar. Bunu bu şekilde simülasyon programının nasıl kullanıldığını öğrenmek için, biraz daha bu programlara aşina olabilmek için size L T Spice'ı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi devremizi kuralım. Önce bir tane devremiz zaten basit bir elektrik devresi, bir direnç ve voltaj kaynağından oluşan. Bunu nasıl oluşturuyoruz? Şimdi burada dediğim gibi teker teker anlatmayacağım. Bu programın nasıl kullanıldığını zaten ayrı bir videoda daha önce anlatmıştım. Şuradan rezistöre tıklıyorum arkadaşlar. Kontrol R yaparak rezistörümüzü döndürebiliriz. Escape'e bastım. Bir tane de voltaj kaynağı seçeceğim. Buradan komponent kısmına tıkladım. Buradan arkadaşlar istediğim elemanı bulmak için değerini İngilizce olarak yazıyorum. Ee, nasıl bir eleman olduğunu bulmak için ben voltaj kaynağı ekleyeceğim için direkt voltaj e, V, V yazınca, vol yazınca direkt voltaj çıkıyor. OK'ye tıkladım. Bunu da buraya getirdim. Önce devremizin bir bağlantısını yapalım arkadaşlar. Şurada kalem kısmına tıklıyorum. Bakın üzerine geldiğimde wire dedi zaten hemen. Kullanım da gayet iyi. Elektronik devre simülasyonları gerçekleştirebilmemiz için bu devreyi, bu simülasyon programını kullanabiliriz arkadaşlar.
Evet, bağladıktan sonra bir tane de ground ekleyelim buraya. Şaseleri her zaman devremize ne yapıyorduk? Ekliyorduk. Şimdi arkadaşlar devremizi kurduk. V bire sağ tıkladım. Değeri kaçtı? on volttu. Şeye girmenize gerek yok. Seri rezistans yani. R değerimiz kaç ohm'du arkadaşlar? yüz ohm'du. Yine tolerans falan girmeye gerek yok. Bakalım, evet. V on volt, R yüz ohm. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada koşan bir cisim var. Yani run butonu. Şimdi burada ben transit analiz yapabilirim. A C D C analiz yapabilirim ve Operation Point'la da bulabilirim. Şimdi önce Operation Point'la e, toplam devremde on volt varken toplam akım ne kadardır onu bulmaya çalışalım. D C operasyon Operation Point noktasına geldim. Burada nokta op komutumun olması lazım. Ok dediğim zaman hemen şurada çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Direkt ben burada değerlerimi öncelikle buldum. Yani V değerim on volt iken on volt iken benim I akımım sıfır nokta bir amperdir. R birden akan akım I birden kaynağın yönüne doğru eksi sıfır nokta bir, bu önemli değil. Benim için önemli olan şurası. sıfır nokta bir amper buldum. Zaten benim V değerim, e, şöyle diyelim arkadaşlar, hesaplamasını da hatta şuraya yapalım. V eşittir on volt için I eşittir V bölü R on bölü yüzden ne yapar arkadaşlar? sıfır nokta bir amper yapacaktır. Burada da ne yaptım? Bulmuş oldum. Mesela teker teker yine bulmaya çalışsak V'nin bir volt olduğu durumda benim, ee, I akımım nedir? Tekrar run'a tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir amper olarak buldum. Zaten sıfır nokta sıfır bir amperdi burada da gördüğünüz gibi. Şimdi bir de değerli arkadaşlar şunları siliyorum. Delete'e direkt tıkladığımda makas kısmı çıktı. Bunu sildiğimde buradan çıktı. Şimdi arkadaşlar tekrar run'a basıyorum. Burada D C sweep işlemini gerçekleştir. Yani ben bunu grafik ekranında görmek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar name of first source to sweep dediğimiz benim voltaj kaynağımın ismini soruyor benden, V bir. Type of sweep linear oluyor. Linear demek e, ne oluyor arkadaşlar aslında? Şöyle göstereyim. Benim şöyle V I grafiğim olsun. Şurada I akımım olacak. Şurada V voltajım olacak. bir, iki, üç şöyle on volta kadar gidiyor. bir volt adım aralıklarla. bir voltta ne kadar bulmuştum ben? Hemen bakalım.
sıfır nokta bir amper. iki voltta şöyle diyelim sıfır nokta bir amper. iki voltta sıfır nokta iki amper görmem lazım. iki amper. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yine on voltta da kaç görmem lazım? Ee, pardon bir voltta ne demiştik? sıfır nokta sıfır bir amper. sıfır bir, iki noktada sıfır nokta sıfır iki amper. iki voltta diyelim daha doğrusu. Yine on voltta da sıfır nokta bir amper göreceğim. Yani şöyle lineer bir grafiğimiz olacak. Burada her bir voltaj adımına karşılık gelen değeri ben akım değerini görebileceğim. Şimdi grafiğimize gelelim. Benim bir voltla on volt arası ama başlangıç değerim sıfır diyelim. on volt diyelim. bir volt aralıklarla artsın. Okey dedim. Şimdi arkadaşlar devremiz burada. Ben direncin üzerine tıklıyorum. Ee, gördüğünüz gibi voltaj değerim sıfır ile on volt aralığında e, bize grafik tarafından verildi ve bir volt aralıklarla benim voltajım arttı. Şimdi burada akımı daha net görebilmek için sağa tıkladım. Burada yüz miliamper diyelim. Yani sıfır nokta ne yapıyor arkadaşlar? bir amper yapıyor. Yani on miliamperden yüz miliampere kadar sıfır nokta sıfır bir amperden başlıyor. En üst noktam sıfır nokta bir amper. Okey dedim. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Şimdi burada arkadaşlar şimdi bir volta karşılık gelen değer nedir? on miliamperdir. Şimdi ben burada bir volta karşılık gelen değeri nasıl bulmuştum? Benim V değerim bir voltsa sıfır nokta sıfır bir amperdir. Bu aslında on miliamperdir. Amperden miliampere dönüş yaptığımızda sıfır nokta sıfır iki amper de yirmi miliamperdir. Çünkü yirmi miliamper nedir? yirmi miliamper yirmi bölü bin amperdir. O da sıfır nokta sıfır iki amper yapacaktır. Yine sıfır nokta bir amper de nedir arkadaşlar? yüz miliamper diyebilirim. Grafiğime tekrar geliyorum. Gördüğünüz gibi iki volt değerinde bana yirmi miliamper verdi. Tam karşılığına bakın arkadaşlar. Hatta bunu daha iyi görebilmek için Plot Settings'ten Grid'e tıklıyorum. Bakın Grid'e tıkladığımda direkt iki mili, iki voltta yirmi miliamper verdi. üç voltta otuz miliamper, sekiz voltta seksen miliamper, on voltta da yüz miliamper verdi. Gördüğünüz gibi LTspice programında çok güzel simülasyonlar gerçekleştirebiliyoruz. Bundan sonra bu programı kullanarak size daha farklı simülasyon örneklerini göstereceğim arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Ohm kanunu anlatmıştım size. Bu dersimde de biraz daha pekiştirmek için simülasyon programını göstermek istedim. Yani devreyi LTspice'a simüle etmeye çalıştım. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.